Araba tutkunları ekran başına. Birbirinden farklı modellerle Çakılkum Galeri'ye konuk oluyoruz.
Evet sevgili seyirciler, Almanya şehirlerinden bir tanesindeyiz. Mönchengladbach'tayız. Burada otogalericilik yapan değerli Nazif abimle birlikteyiz. Nazif abimin küçüklüğünden, çocukluğundan çekirdekten yetişiyor ve bugünlere geliyor. Sizlerin de görmüş olduğu gibi arkamızda bakın değerli arkadaşlar, seyirciler, görüyorsunuz arabaları ve burada abim yıllarını verdi ve burada galericilik yapıyor. Çakılkum diyoruz ve bir de ismi vardı abi, neydi?
Nazif.
Yok sen değil.
Auto Kartel.
Auto Kartel. <laughs> Nazif abi biraz kendinden bahseder misin?
Abi ben bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluyum. Üç çocuk babasıyım.
Hı. Allah bağışlasın.
Sağ ol, Allah razı olsun. İki tane torunum var.
O maşallah abi, yaş kaç ki ya?
<laughs> Evet, evet. Ben değil değil, kırk dokuz yaşındayım.
Deme deme deme.
Gençlere de hatta tavsiye edeyim.
<laughs>
İşi gücü olduktan sonra hemen evlensinler.
Oh Allah'ım gönlüne Allah gönlüne göre versin.
Erken evlilik hayırlıdır benimce. Tamam mı? Ama okuyorsa, eğitimi varsa tabii ki sabırla ileride inşallah o da evlenirler.
Olur.
Evet.
Peki abi, otogaleri diyoruz, yıllarını verdin.
Evet.
Biraz bunlar yapmış olduğun çalışmalardan seyircilerimize bahseder misin?
Öncelikle hacı bizim işimizde dürüstlük.
Hacı yok.
Öncelikle abi bizim işimizde <laughs> Zeki abi.
<laughs> Abi diyor. Canımızı. Buyur, baş tacısın.
Öncelikle bizim işimizde dürüstlük, doğruluk. Her gelen müşteri de eşittir bizim için. Yani şu pahalıdır, şu ucuz arabadır. Benim için ikisi de aynı müşteri. Aynı hizmeti, aynı görevi benden alır. Mutlu giderse müşteri biz kazanıyoruz onun çevresinden.
Evet.
Ama ve lakin mutsuz olursa o da oluyor zamanla. Bizden kötüsü de yok.
Yok sen iyisin.
<laughs>
<laughs> Maşallah abi. Peki burada bu aşağı yukarı bir yüze yakın araç var.
Evet.
Bir diğer tarafta da var.
Evet. Evet.
Bu araçları alırken neye dikkat ediyorsun? Satarken neye dikkat ediyorsun?
Alırken, alırken çok şey önemli. Historileri çok önemli bizim için. Mesela arabanın geçmişi, historileri varsa, çekefti varsa, bakım kağıtları varsa e, bunları önemli de, önemsiyoruz. Çünkü son tüketiciye biz veriyoruz.